Önce isterseniz normal yoldan çözeyim ama tabi matematik temeliniz ne kadar iyi bilmiyorum ama belki anlamazsınız çözdüğüm zaman. Çünkü matematik temeliniz zayıf olduğu için ama belki de anlarsınız, onu bilemem. Sonra ben bunu normal yoldan da çözeceğim. Şimdi e, şöyle çözerler bunu. Herkesin çözdüğü gibi çözüyorum şimdi. altı, şurası bir eksi üç x artı altı bölü. Sonra şurada bir yazacak. Diyecek ki şuradaki eksiden dolayı ben bunu taklattıracağım.
Taklatacağım.
bir bölü üç üzeri x diyecek. Sonra altı bölü bir eksi üç üzeri x artı altı bölü. Sonra bu üç üzeri x'i şurada bir ile çarpıp bir çıkaracak. üç üzeri x eksi bir bölü üç üzeri x haline getirecek. Sonra buradaki üç üzeri x buraya çarpım olarak gidecek. altı bölü bir eksi üç üzeri x artı altı çarpı üç üzeri x bölü üç üzeri x eksi bir olacak. Tamam mı? Anlıyor musunuz?
Anlıyorsun.
Neyse bunları birleştireceğiz. Cart curt ya bırak Allah Allah. Çözdürtmeyin bana böyle. Şimdi sen buraya bakıyorsun üç üzeri x. Şuraya bakıyorsun üç üzeri eksi x. Doğru mu?
Evet.
Buradaki üçler önemli değil. İşaretler zıt mı kardeşim?
Evet.
Zıt. Hocam her zaman zıt mı verir buradaki işaretleri? Evet. O zaman buradaki sayıyı görüyor musun? altı.
Evet.
Buradaki sayıyı görüyor musun? bir. altıyı bire böl.
Altı.
altı. Bu kadar. Tamam mı? Şimdi bir tane daha benzerinden çözelim. Bakın. İyi izleyin bak. Şuraya bak. Biri x eksi y, biri y eksi x. Zıt mı bunlar?
Evet.
Yer değişmiş değil mi zıt? O zaman bizim bunlarla işimiz yok. Sayıyı sayıya böleceksin. Biri eksi bire böl.
Eksi bir.
Tamam mı? Bir tane daha yapalım. Dikkatli izliyoruz bakın. X üzeri m var. Gördünüz mü?
Evet.
Şurada da x üzeri ne var? Eksi m var. İşaretle zıt mı bunlar? Zıt. Adam buradaki sayıyı buradaki sayıya bölmüş. Neyi bulmuş sonucu? üç. Yani a artı biri ikiye bölünce neyi bulmuş? üç. O zaman neyi ikiye bölersen üç olur?
Beş.
altıyı.
Altı.
altı olması için a'nın kaç olması lazım?
Beş.
beş. Güzel mi?
Çok güzel.
İsteyen bunu taklattırsın, yapsın, görsün lazım. Tamam mı? Şimdi gelelim şuna. Şimdi önce bunu herkesin çözdüğü gibi çözeceğiz. Sonra biz kendi tekniğimizle çözeceğiz. Arkadaşlar pratik yol gösteriyorum şimdi size. O herkesin pratiğini gösteriyorum ben. Şimdi arkadaşlar efendim şuna x diyoruz.
Hocam.
Efendim şuna da x diyoruz. Şimdi herkesin çözdüğü gibi çözüyoruz. üç artı dört bölü x. Bu herkesin pratik yöntemi arkadaşlar. Buraya da x diyoruz. Sonra bu x ile üçü çarpıyoruz. üç x artı dört bölü x.
Hocam biraz ses yaklaştırırsa.
Tamam.
Yaklaştırdım. İyi mi şu anda?
Başında biraz problem.
Evet. Tamam. Şimdi üç artı x şöyle x'ten üçü çarptık. üç x artı dört bölü x oldu. Eşittir. Şurada da ne var? X var. Değil mi? Bu pratik yol ha.
Hmm.
Yani onların pratik yolu.
Hmm.
Şimdi x'in altında bir var. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. X'ten x'i çarpıyoruz. X kare. üç x artı dört ile de biri çarpıyoruz. üç x artı dört. Sonra arkadaşlar onları şu tarafa atıyoruz. Böyle pratiğin ben anasını. Artı dörtten de bu tarafa eksi dört eşittir sıfır. Ondan sonra x'ten x, ondan sonra dört ile bir çarpanlarına ayırıyoruz işte. Şu eksi şu artı oluyor. Sonra bunları tek tek sıfır eşitleyince x eşittir dört oluyor ve x eşittir eksi bir oluyor. Sonra da gevrek gevrek diyorlar ki arkadaşlar negatifleri almıyoruz, pozitifleri alıyoruz. Sorumuzun cevabı dört diyor. Doğru mu? Bu mu pratik? Gerçekten bak pratik şu.
Hüseyin.
Şurada ne yazıyor kardeş? Ne yazıyor şurada?
Üç.
Bir ekle.
Bir.
Dört.
Bir. Dört.
Allah belanı verir.
Ya bir, bir, bir,
Üçe bir olur mu? Üçe bir ekle.
Dört, dört.
Dört. Şurayı verdi mi?
Heyecanlandırma hemen, evet.
Verdi. Demek ki cevap ne? Dört.
Dört.
Bu kadar basitti ya. Üçe bir ekle. Şurayı veriyor mu?
Veriyor.
Veriyor. O zaman cevap dört. Sen diyeceksin ki şimdi hadi ben buraya bir ekledim, burayı vermiyor.
Evet.
Sen ne kafanı yordun? Getir. İşte şu soru. altıya bir ekledim, yedi yaptı. Al. Burada dokuz yazıyor. Hani ne olacak? Hiç kafanı yorma. Her şeye bir ilaç var. Altının yarısı kaç? Altının yarısı.
Üç.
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 üçün karesi kaç?
Dokuz.
Verdi mi şurayı?
Verdim.
Altının yarısı kaçtı?
Üç.
Anladınız mı?
Evet.
Bu kadar basit.
Anladım da kabul edemiyorum hocam ya.
<laughs> Niye? Niye kabul edemiyor?
Hocam!
Efendim?
Hocam!
Efendim?
Burada arkadaş anlatmamış.
Şimdi bir daha anlatalım o zaman. Altının yarısı kaç? üç. üçün de karesini alıyorsun.
Tamam.
üçün karesi kaç yapar? dokuz. Verdi mi bu? Verdi.
Abi, abi de neden yarısını alıyoruz biz?
Onlar bana ait teknikler koçum. Sana onu söyler miyim ben?
O zaman niye dokuz?
Altının yarısı kaç? üç karesi kaç? dokuz. Verdi mi sen? Verdi. Altının yarısı kaç?
Peki
üç.
Yıkmaya bağlı.
Şimdi gelelim. İsterseniz bunu bir de herkesin pratik yoluyla çözelim. Şuraya x, şuraya da x diyoruz. Şunu şununla çarpalım. altı x eksi dokuz bölü x eşittir x. Alperen kabullenemediği için içler dışlar yapıyoruz. X kare eşittir altı x eksi dokuz. Şunları şuraya atıyoruz. X kare eksi altı x artı dokuz eşittir sıfır. Anlamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. X ve x eksi üç ve eksi üç çarpınca artı dokuz toplayınca eksi altı. sıfır eşitleyince x eşittir üç, x eşittir üç.
Bu çok uzun.
Cevap ne?
Bunu da anlamadım.
üç. Ya bunu zaten anlamazsın.
Evet. Neymiş cevap? üçmüş.
Hocam e, bu sayılar yerleşmişken bu nasıl geldiğini açsak olur mu acaba ya?
Efendim canım.
Ya altının yarısı üç dedik ya.
Evet. Altının yarısını alıyoruz. üç yaptı. üçün de karesini alıyoruz. dokuz yaptı. Şurayı verdi mi? Verdi. Altının yarısı üç.
Hocam niye eksi niye? Yarısına göre
Oranın teknik kısmı bana ait. Bana bana. Onu söyleyemem.
Hocam.
Şimdi bir örnek daha yapalım. Bak mesela dört eksi dört bölü dört eksi dört bölü dört eksi dört bölü gidiyor değil mi? dördün yarısı kaç?
İki.
ikinin karesi kaç?
Dört.
Verdim şurayı.
Verdi.
dördün yarısı kaçtı?
İki. Yanlış.
Demek ki cevap neymiş? ikiymiş. Anlaştık.
Hocam şimdi eğer oradaki dokuzu vermiyorsa biz yarısını mı alıyoruz? Evet.
Zaten bak bu sorular arkadaşlar bunun yarısının karesi.
Hocam diyorlar ki eğer yarısını vermiyorsa e ne yarısını mı alıyoruz?
Burayı ver. Ver. Vermiyorsa bakın şıklarda şöyle bir işaret var. Bak şöyle işaret var şıklarda. Bu işaret ne biliyor musun sen?
Boş mu?
Boş küme. Yani ya soruyu böyle soracaklar ya da az önceki gibi. Neyse. Şuna geçelim. Şimdi bakın şu soruya. Bunu herkes nasıl yapar? Nasıl yaparsınız? Bir fikriniz var mı? Uzun uzun çözmeyelim. Şimdi bak.
Hocam ben iki bin beş çıkartırım.
Bak şimdi şunu yapacağız. Üstlere bakıyoruz. Üstte en küçük olan kaç?
İki bin dört.
iki bin dört değil mi? Bak arkadaşlar iki bin dördü sıfır kabul ediyoruz. iki bin dört sıfır olursa iki bin beş kaç olur? bir olur. iki bin altı kaç olur? iki olur. iki bin altı iki. Yazalım. ikinin ikisi, ikinin biri, ikinin ikisi, ikinin sıfırı.
üç bölü ikiden bir buçuk.
Üç
Doğru mu? ikinin karesi dört, iki daha kaç eder? altı. ikinin karesi dört.
Dört.
Şimdi ikinin sıfırına iki diyenler de çıkar.
Bir.
Ben onun bir olduğunu söyleyeyim.
Bir.
altı bölü üçten sonuç ne çıkar? iki. Bunları da böyle yapacaksınız. Tamam mı?
Yine mi siz verdiniz değeri?
Evet. Şimdi iki bin dördü en küçük olanı ne kabul ediyormuşuz? sıfır. Ondan sonra da büyüdükçe değer veriyoruz. Evet arkadaşlar heyecanlanmayın. Sakin sakin dinleyin.
Heyecanlanmadım hocam.
Evet.
Sakin mi?
Sakin olun. Evet. Sakinleşin. Bir derin nefes alıp verin bakayım. Heh. Şimdi geldik şuna. Bak şimdi bu soru da gıcık bir soru. Bunları da şöyle yapıyoruz bak.
Tamam ben tam bıraktım.
Üstün en küçük olanı hangisi? Şunlardan en küçük olanı hangisi?
Bir bölü yirmi dört.
bir bölü on iki.
Ha yukarıda. Tamam.
Üstün diyorum. Üst.
Tamam.
Üstlerde en küçük olan burada bir bölü on iki.
On iki.
Araya eksi koyacağız. Aşağıda en küçük olan kaç?
Bir bölü yirmi dört.
bir bölü yirmi dört. Her zaman üstün en küçüğüyle altın en küçüğünü alacaksınız taktik olarak. bir bölü on ikiden bir bölü yirmi dördü çıkartacağız şimdi. Payda eşitleyeceğiz.
Paylaştık.
ikiden bir çıktı. bir bölü yirmi dört. bir bölü yirmi dört aha burada. Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.
Neden en küçüğünü aldık hocam?
Hocam kim konuşuyorsunuz?
Ben anlatamıyorum bunlara ya.
Vallahi Anlatın, devam edin.
Meslek sırrı kardeş. Evet, sen git normal çöz. Evet, şuna bakıyoruz şimdi.
Erkekler kopuyor yalnız.
Şimdi bak kardeş, x'i y'ye böl demiş. Yani şunu şuna böl demiş. Yani şöyle böldüğümüzde demek ki sorunun aynısı olmuyor mu bu?
Evet.
Üstün en küçüğü kaç?
On iki.
Çok güzel, çok zekice. Altının en küçüğü kaç?
On beş.
on beş. Harika. on ikiden on beş çıktı. Kaç kalır?
Eksi üç.
Onu da çıkartırsan çok iyi olur.
<laughs> Ya hocam.
Eksi üç. O da cevap Adana. Tamam mı?
Tamam. Hocam tamam.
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 Yıllardan beri hep zor soru çözüyorum.
Evet. on ikiden on beş çıktı. Eksi üç. Tamam. Yoruldunuz mu?
Yok.
Evet. Şimdi bunu çözeceğiz şimdi. Üstün en küçüğü kaç?
On bir.
Çok güzel. on birin ikisi. Altının en küçüğü kaç?
yirmi.
yirmi ikinin ikisi. Buraya kadar anladınız mı? Bunu ben şöyle yazsam doğru mu olur, yanlış mı olur?
Doğru olur.
Harika. Peki ben bundan bunu sadeleştirsem bir bölü iki doğru mu olur, yanlış mı olur?
Bir bölü iki yapar. Doğru olur.
Peki bir bölü ikinin karesi bir bölü dört doğru mu olur, yanlış mı olur?
Doğru olur.
Ne güzel olur. Şimdi siz diyorsunuz ki hocam şunlar nereye gitti? Ya boş ver, nereye giderse gitsin. Üstünden küçüğü altından küçüğü.
Boş yazmış olur.
Tabi ileride şimdi ben size ders anlatırken e, normalde konuyu da anlatacağım, öğreteceğim, normal soruları çözeceğim. Bunları normalde çözeceğim, pratik olarak da göstereceğim.
Hocam hocam normal.
Bu pratiği şeyini de ver, verseniz olmaz mı?
Buradaki pratikler benim vazgeçtiğim pratikler yani. Derste göstereceğim pratikler daha farklı.
Ha.
Bunlardan vazgeçtim yani.
Hocam şey diyeceğim.
Evet.
Bizim normal dersler ne zaman başlıyor?
Normal derslere mi ortam? Ee, Eylül gibi başlayacağız.
Aynen baştan mı artık?
Şimdi şuraya bakıyoruz. Bak şu sorular benim nefret ettiğim bir soru tipi mesela. Öğrencinin de nefret ettiği bir soru tipi.
Maalesef.
Görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Şuradaki x'i görüyor musun?
Görüyorum.
O x'e var ya.
Hı.
Değer ver bakayım kafandan bir. Sıfır ver. Evet, çok güzel. Hemen sıfırı verdi arkadaşım. Bir versek olur mu? Olur. İki versek olur mu? Olur. Yüz versek olur mu? Olur. Çok yüz verme, şımarır. Altının karesi olur. Sıfır verdik ya, sıfır iki daha sıfır. İkinin sıfırı, üçün biri.
Bir daha sıfır.
Doğru mu? Altının karesi kaç yapar? otuz altı. İkinin sıfırı zaten bir. Şurası kaç? üç. otuz altı üçe böl. on iki. Tamam mı?
Tamam.
İstediğin değeri ver. Tatmin olmadın mı?
Oldu mu?
İstersen başka değer verelim x'e.
Tamam hocam, sıkıntı yok.
Sen şüphelendin, dur. bir verelim sana. bir verelim bak. bir. Al bir verelim aha. Altının ne oldu? Küpü oldu.
Hı.
Biraz sıkıntı başlayacak.
Hı.
ikinin biri de iki oldu. üçün karesi de dokuz oldu. Tamam mı?
Tamam.
Altının küpünü şöyle yazayım. altı çarpı altı çarpı altı. Hani sadeleştirme kolay olsun diye. Şundan şu gider. üç. üçe böl bir. üçe böl üç. Aman yarabbi. altı kere altı otuz altı. üçe böl. Aha on iki. Allah Allah. Her yerden on iki çıkıyor.
Hı.
Fark etmez yani. Okey.
Aha da geldik şu soruya. Bak bunlar da şimdi matematiğin kurallarını alt üst edeceğiz şimdi. beş üzeri x neye eşitmiş bakın? sekize. ikinin küpü değil mi o?
Evet.
beş üzeri y neye eşitmiş?
otuz iki.
otuz ikiye. O da ikinin beşi değil mi?
Evet.
Şimdi matematik kurallarını alt üst edeceğiz. Bak şimdi. X gördüğün yere üç yazacaksın, Y gördüğün yere beş yazacaksın. Bu kadar. X gördüğün yere üç yazacaksın, Y gördüğün yere beş yazacaksın. beş kere üç, on beş. üç kere beş, on beş. iki kere beş, on. otuz bölü on, üç. Tamam mı? Böyle bir şey yok matematikte. Tabanlar eşitse üstler eşitlenir. Ama biz eşitliyoruz. Şimdi burada birazcık ufaktan bir sır açıklayayım size. Burada neden eşitledik hocam? İkili denklemlerde, ikili denklemlerde üstleri eşitleyebilirsin. Korkma yani. İkili denklemlerde üstleri eşitleyebilirsin. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Çözdük, bitti yani. Oldu mu? İkili denklem yani. Şimdi geldik şuna. Bunu önce normal yani onların pratik yoluyla çözelim.
Hayır yapmayın.
Hayır. Onların pratik yoluyla çözelim.
Hayır.
Sonra biz kendi pratiğimizle çözelim. Evet, şimdi hocalarımızın çözmüş olduğu pratik yoldan çözüyoruz. Şimdi biz de pip pratik yapacağız. <laughs> Daha da pratik. Şimdi şu iki bini görüyoruz değil mi? En küçük olanı.
Evet.
Hmm. Şimdi iki bine, iki bine arkadaşım A diyoruz. Onların pratiğiyle çözüyoruz şimdi. iki bin dörde ne derim o zaman ben?
Artı dört.
iki bin dörde A artı dört derim. Şuradaki dört küçük bir sayı olduğu için ona dokunmuyoruz. Şimdi şuradan devam ediyoruz. iki bin gördüğüm yere ne yazacağım ben?
A.
A. iki bin dört gördüğüm yere ne yazacağım?
Artı dört.
A artı dört. Sonra da A artı dört diyeceğim. Okey?
Tamam.
Şimdi devam ediyoruz. Bakın. A ile A'yı çarparsam ne oldu arkadaşım? A kare. A ile dördü çarptım. dört A artı dört mü? Buraya kadar anladınız mı? Pratikmiş işte bu. Ee, şimdi bunu şöyle arkadaşlar şey yapacağız. A kare artı dört A artı dördü şöyle A'ya A, ikiye iki diye çarpanlarına ayıracağız. Çarpınca dört yapacak, toplayınca dört yapacak. Tamam mı? Neyse bunu da yazarken bununla bununla yazıyorum. Neyse efendim kısa lafın şeyi A artı ikinin karesinin karekökü olacak. Sonra bu karede, karede kökü götürecek. Ne kaldı şimdi burada?
Artı iki.
A artı iki kaldı değil mi?
O da iki bin.
A neydi kardeşim? iki bindi, doğru mu?
Evet.
A'nın yerine iki bin yazarsak cevap ne çıktı? iki bin iki çıktı. Bu neymiş? Pratikmiş.
Bakalım şimdi pratik nasıl oluyor. Şimdi sayının sonuna bakıyorsunuz. Dikkatle dinleyin. Dikkatinizi dağıtmayın. Şuradaki sayı kaç? sıfır. Şuradaki sayı kaç? dört. Şuradaki sayı kaç? dört. İyi izle bak şimdi. sıfır ile dördü ne yapacaksın? Çarpacaksın. sıfır kere dört, sıfır.
Sıfır.
dört ile topla dört.
Dört.
Kaç etti? Kök dört mü?
Evet, o da iki.
Kök dört dışarı ne diye çıkar? iki. Sonu iki olan cevaptır. iki bin iki. Aynı sonuca gittik. Gördünüz mü? iki bin iki. Evet. Mikrofonları açık tutmayalım arkadaşlar. Konuşacağımız zaman mikrofonları açık tutalım. Dur bir dakika. Bura anlaşıldı değil mi? Son rakamlarla sıfır kere dört, sıfır, dört daha dört. dört de kök dışına ne diye çıkar? iki. Sonu iki olan cevap olacak. Şimdi tekrardan şu soruya bakalım. Bunu da uzun uzun çözmeyelim yani onların pratiğinde, bizim pratikte yapalım. Sondaki sayılara bakıyoruz arkadaşlar. ikinin karesi kaç?
Beş. Dört.
dört. beş ile topla dokuz.
Dokuz.
Kök dokuz ne diye çıkar dışarı? üç.
İki bin üç.
Sonu üç olan cevaptır. iki bin üç. Tamam. Şimdi geldik şuna. Alın bunu sorun. Kime sorarsanız sorun. Kazındırır bu. Matematikçiler bile kazındırır bu soru. Hemen yapıyoruz sayının sonlarıyla. iki kere üç, altı. altı kere dört, yirmi dört. yirmi dört kere beş, yüz yirmi. yüz yirminin sonundaki sayı kaç? sıfır. sıfırı bir ile topla. bir. Yani kök bir mi? Kök bir dışarı ne diye çıkar?
Bir.
bir. Yani yüz seksen bir.
Şey diyeceğim. Ya iki tane sonu bir olan şıklar yani.
Efendim. Evet. İki tane sonu bir olanlar olursa onun da sırrı var.
Başka ha.
Derste. To be continued yani.
Neyse derse geliyorum.
Evet.
<laughs>
Şimdi gelelim şu tip sorulara. otuz dokuz sayfalık bir dergide toplam kaç adet rakam kullanılmıştır? Şimdi ben bunun otuz dokuz sayfalık bir dergide toplam kaç tane rakam kullanılmıştır? Bunu demek istediğini anladınız mı?
Hayır.
Şöyle bir dergi çiziyorum şimdi. A on dergisi düşünün. İşte sayfa numaraları bir, iki diye gidiyor ya.
Hı hı.
İşte üç, dört, beş, altı derken derken işte yirmi üç, yirmi dört, işte yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz diye gidiyor sayfa numaraları.
He. Evet.
Bu sayfayı otuz dokuz sayfa, otuz dokuzuncu sayfaya kadar kaç tane rakam kullanıldı diye şunu soruyor yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Anladınız mı? Yani otuz dokuzuncu sayfaya gelene kadar kaç tane rakam kullanıldı diye soruyor.
Tamam.
Bunun kısa yolu şu arkadaşım bak. Buna iyi bakın. Kaç basamak bu? iki. iki basamak. otuz dokuzu iki ile çarpıyoruz. Ha, kaç basamaksa iki ile çarpıyoruz. Ve bundan da dokuz çıkarıyoruz.
iki ile otuz dokuzu çarp kaç yapar? yetmiş sekiz mi? dokuz çık altmış dokuz mu? Demek ki altmış dört dokuz tane rakam kullanılmış. Tamam mı? Şimdi dokuzu niye çıkarttık? Niye iki ile çarptık? İyi izle şimdi. Bir soru daha çözeceğiz. Bakın hemen altında. yüz yirmi sekiz sayfalık bir kitap düşün. Sayfa yüz yirmi sekize kadar geliyorsun bak. yüz yirmi sekize kadar. Bir sürü rakam kullanılıyor.
Evet.
Acaba burada kaç tane rakam kullanılmıştır diyor. Bu kaç basamaklı?
Üç.
üç. Bu yöntemi bak kimseye öğretmeyin.
Üç ile çarpı.
yüz yirmi sekizi üç ile çarpacağız. Çünkü üç hane. Peki kaç çıkaracağız biliyor musun? yüz sekiz. yüz sekiz çıkaracağım. yüz sekizi nereden buldun ya sen hocam? Açıklayacağım. Bu sefer size göstereceğim. Şimdi üçü yüz yirmi sekiz ile çarpacağız. Hesap makineniz var mı? Bir çarpar mısınız? Çok zeki.
<laughs>
Evet, yanımda.
Ya. üç yüz seksen
Bir de yüz sekiz çıkar. Evet.
iki yüz yetmiş altı.
iki yüz seksen dört hocam.
iki yüz yetmiş altı tane, iki yüz yetmiş altı tane rakam kullanılmış arkadaşlar. Şimdi üç basamak oldu. yüz sekiz çıkarttım. Bu dört basamak olsaydı şurası. O zaman buradan kaç çıkartacaktık? Mesela iki bin beş yüz altmış üç sayfalık sayfalık Şefika'nın hayat romanı var.
Benim hayatım.
iki bin beş yüz altmış üç sayfalık Şefika'nın hayat romanı var. Bu, bu kitapta kaç tane rakam kullanıldı?
bin beş yüz sayfası.
iki bin beş yüz altmış üçü neyle çarpacağız? dört ile çarpacağız. dört basamak. Peki kaç çıkartacağız biliyor musunuz? İyi izle bak. bir bir sıfır yediyi çıkartacağız. bin yüz yedi. Allah Allah.
Bunu neye göre yapıyorsun?
Bu, bunu neye göre yapıyorsun işte? Bak şimdi iyi izle. Şu kaç?
Dokuz.
dokuz. dokuzu ayırıyorum. bir ve sekiz diye ortaya sıfır koyuyorum. yüz sekiz oluyor. Sonra buradan sekizden bir alıp buraya koyuyorum. bir bir sıfır yedi oluyor. Taktiği öğrendi. Sonrakinde buradan bir alıp buraya koyuyorum.
Anlamadım.
bir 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 sıfır altı olmuş oluyor.
Hmm.
Çarptın mı taktiği?
Ha.
Şuradaki çizgisiz kağıt mı?
Abi.
Evet. Şimdi çizgisiz kağıdın üstünde bir kez daha açıklayalım arkadaşlar.
Anlıyorum.
Mesela kaç sayfalı bir kitap dedin sen? İki haneli. İki haneli bir kitap olduğu zaman kırk iki sayfalı bir kitap. Neyle çarpıyoruz? iki ile. Kaç çıkartıyoruz?
İki ile.
dokuz.
Dokuz.
Üç haneli bir kitap olsun. üç yüz yirmi sekiz sayfalı bir kitap. üç ile çarpıp yüz sekizi çıkartıyoruz.
Üç ile. Sekiz.
Sonra dört haneli bir kitap olsun. dört bin beş yüz yirmi altı sayfalı. dört ile çarpıp kaç çıkartıyoruz?
Bir, bir, sıfır, yedi.
bin yüz yediyi çıkartıyoruz. Peki beş haneli bir sayfa. elli üç bin altı yüz kırk iki sayfalı bir kitapta kaç tane rakam kullanılmıştır dedi. Bunu beş ile çarpıp buradan bir çalıp şuraya koyuyoruz. bir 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 sıfır altı.
Sen her halükarda hesaplarsın bunu. Anladın mı? Şuradan bir çarpıp şu tarafa koyacaksın. Şuradan bir çarpıp bu tarafa koyacaksın. Bak rakamları toplamı kaç yapıyor? dokuz. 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 Yani ezbere gerek yok. dokuz. Bir sonraki kademede bir ve sekiz ortaya sıfır. Bir sonraki kademede sekizden bir çalıp buraya koyuyorsun. bir, bir, sıfır, yedi. Bir sonraki kademede yediden bir çalıp buraya koyuyorsun.
Bir, bir, yedi, sıfır.
Böyle. Öğrendin mi?
Öğrendim.
Teşekkür ederim. Senin notu da karaladık ama kusura bakma.
Rica ederim.
Anladık mı buraya kadar? Bunlar zor sorular. Bakın şu soru da bayağı zor. Bir kitabın diyor sayfa numaraları için beş yüz yirmi iki tane rakam kullanıldığına göre bu kitap kaç sayfadır diyor. Bu sefer tersten soruyor bak.
Hı.
Kitabın kaç sayfa olduğunu bilmiyoruz. Kaç sayfa diyelim?
A.
X sayfa.
Tabii.
Sonucu kaç haneli bulmuş bu? O zaman bunu üç ile çarpacağız.
Üç tane.
üç ile çarptığımızda kaç çıkartıyorduk? yüz sekiz çıkartıyorduk.
Ee,
İşte bunu çıkarttığımızda sonucu kaç veriyormuş?
beş yüz yirmi iki.
beş yüz yirmi iki. Anladınız mı?
Evet.
Anladın gerçekten.
Evet.
Çok güzel. Sen anladın mı bakalım? Çözelim. Bunu bu tarafa atalım. üç x eşittir beş yüz yirmi iki yüz sekiz ile toplayacağız.
Ya ne? beş yüz yirmi
Evet, yüz sekiz ile topla.
altı.
altı yüz otuz mu? Sonra bunu üçe böl. iki yüz on mu? Demek ki kitap kaç sayfaymış?
İki yüz on.
iki yüz on sayfaymış. Tamam mı? Çok güzel.
Yakın.
Yoruldunuz mu? Şimdi bir tane daha soru çözelim. Bak bunlar kazık sorular. bir ile yüz aralığında bulunan bütün tam sayıların yazılabilmesi için kaç tane rakam kullanılmıştır? Bak birden başla yüze kadar bütün sayıları yaz diyor. Kaç tane rakam kullanıldı diye soruyor. Anladın mı?
Bize bakayım.
Bu ne demek biliyor musunuz? Yani şunu diyor, yüzüncü sayfaya geldiğimde kaç tane rakam kullanıldı diye soruyor. Kaçıncı sayfaya gelmiş? yüzüncü sayfaya. Kaç hane bu? üç hane. Bunu üç ile çarpıp kaç çıkacağız? yüz sekiz çıkacağız. O da kaç yapar? yüz doksan iki. Bunu normal yoldan nasıl çözüyor matematikçiler biliyor musunuz? Önce diyorlar ki arkadaşlar bakın diyorlar, kitapları numaralandırmaya başlarsak önce birden, birden başlarız üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza kadar geliriz diyorlar. Bu dokuzluk paket diyorlar. dokuz tane sayı burada var diyorlar. Sonra on diyorlar, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz diyorlar. Sonra bunu sayıyorlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Burada da yirmi tane kullanılmış diyorlar. Sonraki gelende yirmi tane kullanılmış. Sonraki gelende yirmi tane kullanılmış derken derken yırtına yırtına bir taraflarını yüze kadar geliyor. Ondan sonra onu da topluyorlar. Tabi bu arada sen onları dinlerken pert olmaya başlıyorsun zaten. Aval aval sağa sola bakmaya başlıyor. Anladın mı? İsterseniz çözdürebilirsiniz.
Tamam. Geldik şu soruya. Evet. Bunu görse öğrenci nasıl çözecek? Gıcık bir şey.
Kitabı kapatır.
Evet, zor gibi gözüküyor değil mi?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar şuradaki bir bölü ikiler, bir bölü dörtler, bir bölü sekizler, bir bölü on altılar sizi heyecanlandırmasın.
Tamam.
Bizim onlarla işimiz yok. Böyle bir seri gördünüz mü? Şura beş, şura bir. beşten bir çıktı.
Dört.
Anladın mı?
Küfür eder gibi.
Siz bana, siz bana inanmıyorsunuz ama ben yine bir şey diyeyim dedim.
Ben diğerlerini saklayacaksınız diye bekledim.
Hocam böyle sihirbazlık gibi bir şey gibi.
Evet, sihirbazlık gibi bir şey. Şimdi bunu normal yoldan çözdürebilirsiniz arkadaşlarınıza.
Diğerlerini hesaplamayacağız mı?
Ben
Yok, gerek yok. Burada e, ne yazıyorsa alttaki sayıları birbirinden çıkarıp gelip şıktan işaretliyorsun. Evet. Tamam mı?
Toplamalar var, onları niye yapmadık biz?
Ne dedi?
Artılar var, onu yapmadım.
Toplamaları niye yapmadık?
Allah belanı versin.
Ya hocam, soru sormak hakkım değil mi benim?
Oğlum, senin her şeyin hakkın artı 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 ya da eksi eksi olması hiç önemli değil. Hep çıkar, hep çıkar.
Ne? Bir gel hep çıkaracağım ama beşten bir mi çıkaracağım?
Çıkacak.
Hep çıkacak, tamam mı? Evet.
Evet.
Kız beşten bir mi çıkaracağım diye odaklanma. Burada yedi yazıyorsa yediden bir çıkaracağım. Her gördüğünde beşten bir.
Ne oluyor hocam?
O beşten bir Örnek vermeyin.
Ben size diyorum ki hani orada
Anladım seni, çok güzel.
Orada beş iki yoktu. ikiyi mi çıkarttın?
Anladım, anladım.
Ha?
beş ile iki yazsa beşten ikiyi çıkaracak.
Tamam.
Fark etmez. Evet. Şimdi bir problem çıktı karşımıza.
Allah.
Evet.
Yarabbim.
Önce bir problemi okuyun bakayım. Ne yazıyor problemde?
İçer içer çıkıp.
Merdivenleri üçer üçer çıkıp dörder iller inen Hatice'nin çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından altı fazla olduğuna göre merdivenler ikişer ikişer çıksaydı kaç adımda çıkardı?
Dörder dörder yine. Vay be. Ben ondan çıkmam.
Evet, okurken zaten soruyu okurken yolda vazgeçiyorsun gene geri çözmekten.
Salak yani.
Değil mi? Allah Allah, nasıl çözeceğiz? Bak şöyle çözeceğiz. Şimdi çözünce de şaşırmayın ha.
Tamam.
Şurada kaç yazıyor?
Üç.
üç. Çok güzel. Çarpı.
Dört.
Şurada kaç yazıyor? dört.
İki.
Çarpı. Şurada ne yazıyor?
Altı.
altı. Bu kadar. Şunu karıştırma. O sonraki iş. Merdivenleri ikişer ikişer çıksaydı diyor. Bu bize merdivenin basamak sayısını verecek. Kısa yoldan.
He.
üç kere dört, on iki, altı ile çarp yetmiş iki. Demek ki merdiven kaç basamaklıymış?
Yetmiş iki.
yetmiş iki basamaklıymış.
İkiye böleceğiz.
İkişer ikişer çıksaydı kaç adım atardı? otuz altı adım atardı.
Otuz altı avantaj. Tamam, bu mantıklı. En azından bunun bir mantığı var.
Anladın mı?
Bunu kabul ettim ben abi.
Bunun mantığı var.
Aynen.
Kabul ediyoruz mu?
<laughs> Ben de kabul ederim.
Ama şunu kabul edemez hiç kimse. Buna matematikçiler itiraz eder. üç, dört, altı çarpılır mı ya? Bunun uzun denklemi var.
Alır mı denklem?
Bak şimdi şuna bak şu soruya.
Mantıken güzel yani.
Bir merdivenin diyor basamaklarını ikişer ikişer çıkıp üçer üçer inen bir kişinin çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından yedi fazladır. Buna göre merdiven kaç basamaklıdır? Bunun uzun uzun denklemi var. Bizim taktik şu. Burada ne yazıyor? iki. Burada ne yazıyor? üç. iki kere üç, altı. yedi fazla. altı kere yedi, kırk iki. Burada az da dese çarpacaksın, çok da dese çarpacaksın. Tamam mı?